Aslında biz arkadaşlarla seçim çalışması yaparken böyle bir yerden bahsedildi ve geldik baktık gerçekten atılan temeli göremedik. Ben siyaseti hep üslup olarak da dikkatli yapmak istiyorum. Yani siyasette halka karşı hep açık olmak en doğrusu. Yani burada muhtemelen diğer buraya gelen ve temel atılırken gören siyasilerimiz de belki bu durumdan rahatsız olmuşlardır. Ama bazen istemediğiniz yerlerde de olabiliyorsunuz. Bu evcilik oyunu gibi olmuş. İşin açığı yani seçime günler kala böyle bir biz isteriz ki gerçekten Afyon'a AFRAY kazandırılsın. Dört dörtlük bir iş çıkarılsın. Ama bunu böyle alelacele ve işte göstermelik olarak değil de gerçekten doğru düzgün projesi yapılmış, ihalesi yapılmış ve şantiyesi kurulmuş bir şekilde bunu başlatılsın. Bu da bize mutluluk verirdi ancak. Ama maalesef gördüğümüz şey bu değil. Hep beraber görüyoruz. Yani böyle olmamalıydı. Ben bütün yetkilileri tekrar bu projenin kazandırılması konusunda çalışmaya davet ediyorum. Zaten bu dönemde olmayacaksa da bizim de planlarımız arasında Afyon'a Afra'yı kazandırmak, İnşallah o bize nasip olur diye düşünüyorum.
Teşekkürler.
Teşekkürler.